Hoş geldiniz kanalımıza ve bugün iki bin yirmi altı yılının en devrimsel savaş uçaklarından biri olan D F doksan yedi Lunar Veil hakkında konuşacağız. Bu uçak, geleceğin tasarımı, gelişmiş gizlilik sistemleri ve uzay uyumlu özellikleriyle dünyanın her yerinde manşetlere çıkıyor. Eğer hız, yenilik ve son teknoloji savunma sistemlerine ilgi duyuyorsanız bu video tam size göre. D F doksan yedi Lunar Veil, hava ve yörünge savaşının sınırlarını zorlamak için tasarlandı. Yapısı, dayanıklılığı ve esnekliği korurken aynı zamanda verimliliği artırmak için ağırlığı düşük tutan ultra hafif kompozit alaşımlardan üretildi. Geleneksel ledlerden farklı olarak Lunar Veil, bulunduğu ortama göre rengini ve yansıtıcılığını değiştiren uyarlanabilir kamuflaj kaplama teknolojisini kullanıyor. Bu sayede yoğun bulutlarda, okyanusların üzerinde veya uzayın ince atmosferine girerken bile radar ve görsel tespitlerden neredeyse tamamen gizleniyor. İtiş sistemi konusunda D F doksan yedi rakiplerinden çok önde. Çift modlu füzyon-iyon hibrit motoru sayesinde atmosfer içinde Mach altının üzerinde hızlara ulaşabiliyor ve harici güçlendiricilere ihtiyaç duymadan uzaya geçiş yapabiliyor. Bu hibrit motor yalnızca ham itiş gücü sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda geleneksel yakıt sistemlerinin başarısız olduğu uzun süreli uzay görevlerinde de dayanıklılık sağlıyor. Bu yenilikle Lunar Veil hem yüksek hızlı bir önleyici uçak, hem de dünya ötesi savunmaya uygun uzay savaşçısı haline geliyor. Aerodinamik yapısı da oldukça etkileyici. Değişken geometrili kanat tasarımı, uçuş koşullarına göre şekil değiştiriyor. Atmosferdeki çatışmalarda kanatlar açılarak denge ve kontrol sağlıyor. Ancak uzay sınırına çıktığında ya da yüksek hız manevralarında iğne benzeri forma girerek direnci en aza indiriyor. Bu esneklik, yakın hava muharebesinde üstün manevra kabiliyeti sunarken yüksek irtifada verimliliği koruyor. Kokpit ise tam bir teknoloji harikası. Pilotlara taktiksel kararlar, uçuş ayarlamaları ve hedef takibi konusunda yardımcı olan gelişmiş bir yapay zeka eş pilot desteği var. Kontrol sistemi holografik projeksiyon ekranları ile tasarlanmış ve pilota üç yüz altmış derecelik farkındalık sağlıyor. Artırılmış gerçeklik kaskı sayesinde pilot aynı anda birden fazla hedefe kilitlenebiliyor, dronelarla koordinasyon sağlayabiliyor ve düşmanı saniyeler içinde alt edecek öngörülü hareket analizleri alabiliyor. Silah sistemleri de en az diğer özellikler kadar etkileyici.
Yönlendirilmiş enerji silahları düşman sistemlerini fiziksel yıkım olmadan devre dışı bırakabiliyor. Bunun yanında hem atmosferde hem de uzayda kullanılabilen hipersonik füze podları taşıyor. Raylı top teknolojisi ile çok uzak mesafelerden hassas vuruşlar gerçekleştirebiliyor. Tüm bunlar, onu yalnızca savunma için değil aynı zamanda güçlü bir saldırı gücü haline getiriyor. D F doksan yedinin en dikkat çekici yönlerinden biri de drone entegrasyonu. İç bölmelerinden özerk mikrodron sürüsü fırlatarak keşif yapabiliyor, iletişim sistemlerini bozabiliyor veya küçük tehditlerle mücadele edebiliyor.